Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane Tycoon oyunu oynayacağız. Evet arkadaşlar, burası benim Tycoon'um. Hepinize nasıl iyi günler. Sabah sabah video çekiyorum arkadaşlar. Yani bir like alırım lütfen. De oyun çok kötü kasıyor. Ha, ilk önce dropper alacağız. Şunu koyalım. Ha, şey arkadaşlar, şu 0 TL'lik, ha bu şey yalan. Arkadaşlar bizim para nereye şey oluyor? Şuradan collect yapıyoruz ha. Evet arkadaşlar, bugün dediğim gibi bir tane Tycoon oyunu oynayacağız Roblox'ta. Tycoon nedir biliyorsunuz büyük ihtimalle. Tabii ki de. Ya kardeşim ne istiyorsunuz benden ya? Arkadaşlar videoya girmeden önce de beni öldürmüştü bu. Senin ben ananı. Tövbe tövbe yarabbim, küfrettim yanlış. Diamond Dropper 25 Robux. Oo, çok geç kardeşim, ben onu alacağım. Şuradaki bronz dropper. Ya arkadaşlar, eğer bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız like atın yani. Bir attığım videoya baktım, hiç like yok yani. Sadece bir kişi like atmış. Yani boş boş yapmıyorum ben bu videoları arkadaşlar. Ay ben seni. Yeniden geldi tipini sevdiğim. Ya ne istiyor bu benden? Ya arkadaşlar bir türlü video çekemedik şu itten dolayı. Arkadaşlar bekleyin 2 dakika siz. Arkadaşlar nasıl gidiyor yani? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben şunun ağzına edeceğim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden öldük ama neyse boş verelim. Biz şimdi arkadaşlar bu Tycoon oyunlarında arkadaşlar dropper kuruyorsunuz. %100 bilirsiniz ama belki bilmeyenler vardır, Roblox'u yeni oynayacağım diyenler. Yani böyle dropperlar koyuyorsunuz arkadaşlar ve bunlar da size para çıkartıyor, buradakinde para çıkartıyormuş. Bu upgrader 80 ama arkadaşlar böyle üstündeki yazıya dikkat edin, bazen kazıklanıyorsunuz. Neydi onun adı? Mesela burada sadece upgrader yazıyor. Yani güçsüz bir upgrader ve 80 TL. Robux değil, 80 TL. Yani ben ona 80 TL vereceğime Ya kardeşim benim villamı ne yapacaksınız? Oyunda bir villa yapak dedik. Bu arada bu süper mansiyon yani. Malikane mi ne? Süper malikane mi? Neyse. Bu ne? Ya ya. Arkadaşlar bu video sürekli ölerek şey olacak herhalde. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Yuh arkadaşlar. Şuradaki hani şuradaki yer var ya hani şu anda parlatan benim mouse video şeyinde gözükmüyor. Bizi öldüren adam oyunun en fazla parasına sahip kişiymiş ya. Evet arkadaşlar bir sürü paramız oldu. O zaman ben yine de o 80 TL'lik şey alıyorum. Aa güzel dropmuş lan. Ben de dalga geçiyorum. Of of of. Belim belim belim. Ah. Bekleyin arkadaşlar 2 dakika. Şu adamı da öldüreceğim ben. Senin tipini, sıfatını seviyorum. Ah. Bu ne? Allah Allah, çok işe yaradı. Sanki adamlar arabanın üstü şuradan zıplayamayacak kadar da mı? Şuradan zıplayamayacak kadar da mallar da bir de şuradan geçemeyecek kadar da mı? Aa, araba şeyiymiş o ya. Hay benim beynime. Aa, Robux'luymuş. Unutmuşum. Aa, benim. Arkadaşlar bu videoyu sizi çok beklettim de bu arkadaşlar direkt yani böyle videonun oyunun direkt biteceği bir video değil arkadaşlar, söyleyeyim şimdiden. Çünkü bu süper mansiyon şeyi çok fazla, bunun ikinci bölümü gelecek. Şuradan kaydettiğim arkadaşlar bekleyin. Ha. Arkadaşlar 4 dakika var. Şu anda videoyu durdurmanıza gerek yok. Ben arada sırada söylüyorum. 4 dakikanız var. Daha bu videoda. Şu parayı bir alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi şuradaki şeyi alacağız. Şunu alalım. Şunu alalım. Tuvalet. Tövbe.
Hello Falls. Ne aldım ben şimdi? Ne işe yarayacak? Ya tuvaletin kapısını almak için o kadar para mı harcanır ya? Anam. 50 lira. Sadece bir televizyona. Aslında. Ha, şihil. Kalkan. Açayım mı? Ne oldu şimdi? Ölümsüz olmadım ki sonuçta. Bekleyin arkadaşlar. Hah, geliyorum. Geldim. Chicken video mu? Ha, kitchen'mış ya. Bu İngilizcenin nasıl bir dil anlamı varsa var ya, yuh. Bu Yuh, 450 TL biriktir parayı, biriktir biriktir. Şu 40 TL şey bir alamam ya. Yetmez yetmez yetmez. Biraz daha para, biraz daha para gerekiyor orada. Arkadaşlar bu arada zıplamıyormuş, fark ettim buradan. Artık kalkan var. Şeyler geçemez. İnsanlar. Şimdi şu yer on dediğimde ben de mi giremiyorum lan? Oo, ne anladım ben bu işten ki. Oo. Araba sokarken ben nasıl şey yapacağım? Kardeş öldüreceğim. Ya Allah. Zarina'yı öldüreceğim arkadaşlar. Artık yeter yani. 10 saatten beri bize kılıçla saldırmanın bedelini o ödeyecekler ki. Yuh lan, ne kadar para çıkıyor burada. Allah'ım yarabbim. Ben dropper olsa bu kadar para çıkmaz. Çünkü oramam. Bay bay. Evet arkadaşlar, intikam alındı. Yes. Arkadaşlar az kalsın gidiyordum. Arkadaşlar. Heh, şuradan çıktık mı? Heh, oldu. Yes. Oha, 525. Orada bir tane bunker yazıyordu.
Going down. E ne işe yaradı bu? Gizli yer mi? What? Burası neresi? Dur ya, benim 2 dakika bir tane randevum vardı. Bana doktor derdime bul bir çare. Gidiyorum ben ya.